Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta, Minecraft'ta değil aslında, beş tane farklı Minecraft inceleyeceğiz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. İlk önce normal Minecraft'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet, bu normal bildiğimiz, e, her zaman oynadığımız Minecraft, bildiğimiz orijinal, herkesin oynadığı, yani para vererek oynadığı Minecraft arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Normal gene buraya gidip odunu kırabiliyoruz. Veya e, yaratıcıda olduğunuzda ev falan yapabiliyorsunuz yani. Normal Minecraft. Evet, şimdi e, öbür çakma Minecraft'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft Education'dayız. Böyle bir dersler var burada. Nasıl e, şey yapabileceğimizi görüyoruz. Ben bir kere oynamıştım bunu. E, bu dünya yüklensin, açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bizden bir tane şey seçmemizi istiyor. Bence şu iyi. Şu. Şimdi bir otobüste başlıyormuşuz. Otobüs gidiyor. Güzel modlu bir şeye benziyor. Skip varsa skip alsak aslında iyi olur. Evet, school bus diyor, okul otobüsü. Cyber Safe A I Dig Deeper diye bir yerdeyiz. Şimdi buradan ilerliyoruz. Bir geliyor. Onu da ilerleyelim. Follow the particles. Ha, şu particle'ları takip et diyor. Hemen gidiyorum. Evet, teknoloji dersine geldik. Herhalde bunda konuştuk, tamam. Buradan bir şeyler yapıyoruz. Tamamdır. Konuş diyor. Buradan bunu böyle. Daha iyi.
Tamam. Şimdi buradan üç D printer'dan basıyoruz bunu herhalde. Güzel oldu. Yeah. Data evening. Evet, eve geldik. Abi sen Minecraft oynuyor. Abi bak ev yapmış bir de. Abi adamsın. Neyse arkadaşlar, şuraya da gidelim. Neyse arkadaşlar, bu Education'da burada bitirelim. Daha üç tane daha çakma Minecraft'ımız var. Şimdi öbür Minecraft'lara geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öbür oyunumuzdayız. Bir tane öğretici var sanırım. Böyle gidelim. Bravo dedi. Lan atladık, silahı alıyoruz. Bom bom. Çok güzel. Buradan atlayamıyorum. Robo, Robo E. Evet, öğretici bitti sanırım. Şimdi asıl savaşlara gelelim. Şimdi karakterimiz şu olsun. Kullanıcı da adımız da AliK Çakma. Çakma. Kabul ettim. Savaşa gidiyoruz arkadaşlar. Gökyüzü adaları. Evet. Yenilmezlik. Adamları öldüreceğiz şimdi. Aa, zırh var, güzel. Aldım zırhı. Adam öldürmeliyim. Aha. Bam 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 bam. Yes. Güzel. Öldürdüm. Tüm herkesi öldürüyor. Geber. Ha. Arkada da adam. Neyse. Şu ne? Havaya ateş edebiliyor muyum? Füze bu herhalde. Hemen adam öldüreceğim. Gel buraya. Ee.
Geber. Geber lan. Şu yeniden bir dolsun. Gel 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 gel. Keskin nişancıyı aldım. Ha, öldürdü. Size şimdi füze atacağım. Gel bakalım. Üf. Hayır. Bam. Kim vuruyor bana? Geber. Geber. Hayır. Geber. Gebermedi. Ben bu oyunu sevdim ve kazandık be. Zafer. Evet, kaç kişi öldürmüşüm? on iki kişi öldürmüşüm. Çok iyi. Ve ödül alıyoruz. Ödülümü aldım. Tamamdır. İpuçları diyor, ücretsiz silah geliştirmesi. Şunu da zırh geliştirmesini aldım. Neyse arkadaşlar, şimdi öbür oyunumuza geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Crafting and Building var. Böyle bir map'teyiz. One block diyor, oynayalım. Devam diyorum. Hemen yüklesin. Bu da Minecraft'ın tam bir çakması. Önceki silah oyunuydu. Şimdi çakma bir oyundayız. Aa, çok fena ses var. Sesleri kapatmam gerekiyor. Tamam. Atladım ve tek bloğa geldik. Texture pack'ler değişik değişik bir Minecraft var. Aa, domuz düştü.
Hemen bloklarımızı kuralım. Odun geldi. Bir daha odun geldi. Bir daha odun geldi. Taş mı geldi? Tamam. Ama görünüşler güzel aslında. Bir tane crafting table. Ha, şöyle koyabiliriz, tamam. Şöyle. Tamamdır. Crafting'i koydum. Bir tane çubuk. Şunları kazma şeklinde koyup bir tane kazmamı yaptım. Tamam. Kazma da güzel gözüküyor. Tekstür peki güzelmiş. Farklı bir hava katmış. Ay sandık geldi. Aa, sandıktan ne geldi? Ağaç gelmiş, odun gelmiş, kaktüs, taş, bunlar gelmiş. Güzel. Ekmek falan gelmiş. Güzel. Tamamdır. Şunu şöyle yapalım. Da tahta, taş, balta da yapabiliriz. Aa, yanlış oldu. Ha, şundan. Tamam. Bir tane de kürek yapalım. Tamamdır. Şöyle taşla geçiş yap. Ah, elmas geldi lan. Ya. Elmas alamadık. Neyse. Gene elmas geldi. Yo. Lacivert taş. Allah Allah. Lacivert taşla bir şey yapabiliyor musun? Mesela şöyle bir şey yok. Taşı kıralım. Gene lacivert taştan geldi. Hemen şunu kıralım. Çok da üstünde durmayacağım oyunun ama biraz da oynayalım yani. Aha, domuz geldi. Domuzlara ölüm. Ondan bir daha geldi. Aha. Biraz daha bir şey geldi. Bu ne? Şeker kamışı, güzel. Neyse arkadaşlar, bir sonraki oyunumuza geçelim. Bu oyunda bu kadar yeter. Şimdi de bir sonraki çakma Minecraft'tayız. Böyle bir müdür olmak istiyorum diye bir harita varmış. Onu oynayalım. Dinozorlar var. Çok güzel.
Şimdi buradan update now geçtim. Tamam. Ne oluyor? Çok fena ping var. Tövbe station. Bas buraya. Bunları kırabiliyoruz mu? Nasıl oyunmuş ya? Hiçbir şey anlamadım. Allah Allah. Şunu öldürebiliyoruz herhalde. Neyse arkadaşlar, hiçbir şey anlamadım ben. Zaten bu son oyundu. Bir sonraki oyunlarda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay diyorum da bu bana saldırıyor. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.